Dizüstü çökün.
Tamam mı? Kes bakalım.
Kes gitsin, yap hadi. Tamam, onları iyi hakladık. Daha sivri bir basamak varsa onu denesem iyi olacak. Biz hırsızız ama yanlış insana yanlış şeyi çalmada yardım edip gelmiş geçmiş en büyük kötülüğü serbest bıraktık.
Kızıl büyücüler bir ölümsüzler ordusu yaratmıştı.
Gerçekten hoş.
Aslında tam tersi.
Farkındayım, ironi yaptım.
İroninin kılıcı döner, ironi yapan kişiyi keser.
Hiç eğlenceli değilsin. Bunu nasıl başaracağız?
Bir ekibimiz olsaydı.
Deliğe kadar takip edin.
Delik mi dedin?
En son ben.
Bir sakıncası yok. Iskaladı.
Bak bu kötü oldu. Yenilmekten bıkmadın mı? Ölebiliriz.
Ölümden beteri de var.
Kahramana gerek yok. Hırsızlar sizinleyse.
Değer verdiğim her şeyi kaybettim. Şimdi vazgeçersek hepsi boşa gider.
Ölürken izlemek istemem. Yok, en iyisi ben odayı terk edeyim.
Bu iş burada bitecek.
Zindanlar ve Ejderhalar. Hırsızlar Arasındaki Onur.
Köprü kadim bir gnom tuzağıyla korunur. Uymamız gereken bir formül var.
Mekanizmayı tetiklemiş olabilirim. Yani üzgünüm.
Yakında sinemalarda.